Merhaba değerli takipçilerim. Sizlerden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyorum. Bugün değişik bir soru var. Pektuslu insanlar ne kadar yaşar diye bir soru geldi. Ee, şimdi bunun için özel bir çalışma, e, uzun yıllar e, takipler e, gerektiren geniş çalışmalara ihtiyaç var bunun ortaya konması. Henüz yapılmış böyle bir çalışma yok. Ancak daha önceki videolarımda da bahsettim. Kalp akciğer hacminden mesela ben bu masaya bir kere vurdum, kırılmaz. Ama ben bu masaya bir milyon defa vurursam bu masa kırılacaktır. Kalbe de baskı yiyen bir kalbin belki on beş yirmi sene gençlerde problem yaratmamış olabilir ama elli yaşından sonra kalp krizlerini arttırmayacağını kimse bilemez. Ya da kalpteki bir ritim bozukluğunu, uyku kalitesiyle düşük uyku kalitesiyle uyumanın, ömür boyunca bunların varlığının uzun vadede yaşlılıkta sürece nasıl etki edeceğini kimse öngöremez. İşte bu nedenle pektuslu hastalar ne kadar yaşar sorusuna cevap veremesem de uzun vadede yarattığı yan etkilerin bazı problemleri doğurabileceğini düşünmekteyim. Teşekkürler.